Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alcipan dubeli nasıl atılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar iki çeşit, şöyle göstereyim. İki çeşit alcipan dubeli vardır. Birisi kelebek dubel, birisi burgulu dubel. İkisi de plastik. Bunların metal olanı da vardır arkadaşlar. Ben en çok bunu tercih ediyorum. Bu daha kolay, daha sağlam. Bu biraz zor oluyor. Bunda vida boyu problem önemli değil ama bunda en fazla, yani en az 4 veya 5 santimlik vida kullanmanız lazım ki vidanın buradan gelip bunu açması için. Ama bunda böyle bir problem yok. Burgulu dubeli tercih edin. Daha sağlam, daha kaliteli oluyor. Bunda duvarı patlatma, alçıpanı patlatma riski yüksek. Bunda yok. Şimdi nasıl atılıyor bunları göstereceğim. Arkadaşlar 8'lik matkap ucuyla şöyle birer tane deleyim. Yan yana. 8'lik matkap ucunu böyle. Bu kelebek dubel. Bunun burasını böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Böyle sıktıktan sonra, yani 9'lukla delerseniz çok gevşek olur. 8'likle deliyoruz. Böyle şu şekilde gördünüz arkadaşlar. Şu şekilde gördünüz. Böyle çıkıyor. Şimdi malzememizi vidalayalım. Herhangi bir şöyle yapalım. Kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Gördünüz mü burada nasıl açtı burayı? Bu şekilde arkadaşlar gayet sağlam oldu. Ve şimdi diğerini göstereyim. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar bu dubeli kullanırsanız 4 veya 5 santimlik vida kullanmanız lazım. Ama bunda böyle bir şey gerek yok. Bunun buraları yıldız vidalamaya uygun olduğu için şu şekilde Bu daha sağlıklı. Bunda da herhangi bir vida kullanabiliyoruz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Gayet sağlam. Biri bu, biri bu. Kelebek patlatıyor, diğeri patlatmıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Sağ olun.